Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişinden ve Konstantinopolis'in İstanbul olmasından çok önce, Anadolu insanlık tarihinin en güçlü ve gizemli medeniyetlerinden bazılarına ev sahipliği yapıyordu. Kudretli Hititlerden efsanevi Frigyalılara, denizci Likyalılardan Urartu'nun kale inşaatçılarına kadar her biri, günümüz Türkiye'sinin topraklarının altında gömülü kalıntılar, mitler ve sırlar bıraktı. Bugün, Anadolu'nun kayıp medeniyetlerini keşfetmek için binlerce yıl öncesine yolculuk yapıyoruz. Yolculuğumuz, 3500 yıldan uzun bir süre önce Tunç Çağı'nın süper güçlerinden biri olan Hititlerle başlıyor. Merkezi, bugünkü Çorum yakınlarındaki Hattuşa'da bulunan Hitit İmparatorluğu, Antik Mısır ve Babil ile rekabet ediyordu. Diplomasi ve savaşta öncüydüler. Hatta dünyanın bilinen en eski barış antlaşması olan Kadeş Antlaşması, Hititler ve Mısırlılar arasında imzalanmıştı. Başkentleri Hattuşa'da hala tapınakların, taş duvarların ve ünlü Aslan Kapısı ile Sphinx Kapısı'nın izleri bulunmaktadır. Ancak Hititler sadece savaşçı değildi. Mitolojileri fırtına tanrılarından, dev yılanlardan ve güçlü kraliçelerden bahsediyordu. Tarihin kayıtlı en eski kadın liderlerinden biri olan Kraliçe Puduhepa, Hitit siyasetinin şekillenmesinde rol oynadı. Arkeologlar, çivi yazılı binlerce kil tablet ortaya çıkardılar ve bunlar hikayeleri, yasaları ve kraliyet sırlarını açığa çıkardı. Ancak M. 1200 civarında imparatorlukları aniden çöktü ve tarihin en büyük gizemlerinden biri haline geldi. Hititlerin yıkılmasının ardından Batı ve Orta Anadolu'da yeni bir krallık yükseldi. Frigler en ünlü hükümdarları. Kral Midas, evet, efsanedeki dokunduğu her şeyi altına çeviren kişi. Efsane sembolik olsa da tarihçiler, gerçek bir Kral Midas'ın M. 700 civarında Frigleri yönettiğini doğruluyor. Başkentleri Ankara yakınlarındaki Gordion, Büyük İskender'in ünlü Gordion düğümü ile karşılaştığı ve kılıcıyla kestiği yerdir. Frigler ayrıca kaya mezarları ve kutsal alanlarıyla da bilinirler. En çarpıcı örneklerden biri Eskişehir'deki kayalıklara doğrudan oyulmuş Midas anıtıdır. Sanatları, müzikleri ve zanaatkarlıkları sonraki Anadolu kültürlerini derinden etkilemiştir. Ancak birçok medeniyet gibi krallıkları da Kimerlerin istilası sonrasında yıkılmıştır. Moving south to the turquoise coast of Turkey, we meet the mysterious Lycians. Unlike other ancient peoples, the Lycians had a unique language and strong local identity. They're best remembered for their stunning rock-cut tombs, carved into cliffs overlooking the Mediterranean in towns like Myra, Kaunos, and Fethiye.
Their most famous ruler was King Sarpedon, who appears in Homer's Iliad. The Lycians fought as allies of the Trojans during the Trojan War. They were also pioneers of early democracy. The Lycian League, a federation of city-states, later inspired the political structure of the United States. Archaeologists have also uncovered Xanthos, the Lycian capital, which holds sarcophagi, temples, and inscriptions that reveal their mixed Greek-Anatolian culture. Doğuda, Van Gölü yakınlarında, antik tarihin en kale benzeri medeniyetlerinden biri olan Urartu Krallığı yükseliyordu. Urartular, taş yapı ustalarıydı ve dağların tepelerine devasa kaleler inşa ediyorlardı. Başkentleri Tuşpa, bugünkü Van Kalesi'nin altında yer almaktadır. Haldi tanrısına tapıyorlar ve tapınakları bronz kalkanlar ve silahlarla süslüyorlardı. Ayrıca karmaşık sulama ve metal işleme teknikleri de geliştirmişlerdi. Asur tarzı çivi yazısıyla yazılmış yazıtları, kralları ve fetihleri hakkında ipuçları veriyor. En önemli arkeolojik alanlardan biri olan Çavuştepe'de tapınak, ambar ve kraliyet binalarının kalıntıları bulunmaktadır. M. 6. yüzyıla gelindiğinde krallık ortadan kalktı. Muhtemelen yükselen Ermeniler ve Persler tarafından ele geçirildi. Osmanlılar, Selçuklular ve Bizanslılardan çok önce Anadolu, kadim güçlerin kavşağıydı. Hititler imparatorluklar ve antlaşmalar kurdular. Frigler efsaneler ve anıtlar yarattılar. Likyalılar uçurumlara şehirler oydular. Urartular bulutların üzerine taş kaleler inşa ettiler. Kalıntıları hala yıpranmış kapılar, gömülü yazıtlar ve sessiz mezarlar aracılığıyla hikayeler fısıldıyor. Türkiye'nin gizli tarihine daha fazla yolculuk istiyorsanız, beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki keşfetmek istediğiniz antik medeniyeti bana bildirmeyi unutmayın. Truva, Göbekli Tepe veya daha da eski bir şey? Bu, tarihin yeniden yaşadığı zamansız Türkiye hikayeleri.